Hep hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stand Standoff iki oynuyoruz arkadaşlar. Şey e, çok sevdiğim bir oyundur. Oyundur kendisi. Şimdi arkadaşlar ben bugün Standoff e, videosu çekme kararı aldım. Yarın da şimdi e, hem Marvel Şampiyonlar Turnuvası'nın e, dördüncü bölümü gelecek arkadaşlar. Merak, merak etmeyin. Siz, o da yarına gelir yani. Hadi şimdi gelin yüklenmesini bekleyelim oyunumuzun. Hadi. Lan. Yüklenmeyince ben sinir oluyorum arkadaşlar. Bir dakika. Seç. Şimdi takım ölüm maçı oynayacağız arkadaşlar. Birazcık şimdi ee, beklememiz lazım. Heh. Arenada oynayacağız arkadaşlar şimdi. Siz izleyin arkadaşlar. Ben kendi kendime oynayacağım zaten. Şey e, oyunda bir, sadece bir roundumuz olacak. Fazla round oynamayacağım yani. Çünkü yarın şey Marvel Şampiyonlar Turnuvası gelecek ya. Onda da üç round olacak arkadaşlar. Şimdi takım seçelim. Bu, da, bu takım dolu, bu oyun çok piç arkadaşlar. Tövbe tövbe. Şimdi bunu oynayacağız. Terör, teröristler olarak oynayacağız biz. Bir dakika. Şöyle şuraya alayım da rahat rahat görebilir, görebilirsiniz. Nerede bunlar? Yani bizim şimdi kırmızıları vurmamız gerekiyor. Arkadaşlar bu oyunda turuncu çok kötü ya bak. Heh. Nerede şimdi diğeri? Dur. En yakın şu kırmızılı galiba arkadaşlar. Bak. Aa, aa. Bak, bak nasıl vuruyor karşıdan. Geri zekalı. O otuz beş yap. otuz altı tane vurmuşuz en azından. İyi. Arkamızda bir tane daha var. Bir dakika, nerede o? Gel. Ee, aa dur, vurdum vurdum. Vallahi vurdum. Sen de gel, sen de gel, sen de gel. Teker teker gelin ne oğlum. Teker teker gelin. Teker teker gelin. Teker teker. Hadi bakayım. Teker teker, teker teker gelin. Teker teker, teker teker. Teker teker gelseniz oğlum. Ah, nerede bu? Bak, bir de şey vardı arkadaşlar. Uf, en iyi silahı ben kaptım ha. En iyi silahı ben kaptım ay. Biz elli bir tane almışız, onlar <laughs> otuz üç almış. Geri zekalılar. Gel. Gel, neredesiniz? Bak, maçın bitmesi. Maçın bitmesine az kalmış. Az kalmış maçın bitmesine. Evet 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 evet. Bur- Buradakilere de vur. Neyse. Bitti zaten. Biz kazandık arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. üç dakikalık bir video oldu. Bay bay. Bay bay herkese. Görüşürüz.